Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vaffikna ilel hakkı ve ila tariqi mustakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, ve'gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ve ihsanike ve rahmetike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hilatil Kur'an ve edkhilnel cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'an ve erham üstadına ve valideyhi ve kâffete tullâbih ve cemî'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karinen ve fil kabri munisen ve fil kıyameti şefi'an ve ala sırate nura ve fil cenneti rafika ve minen nâri sitran ve hicaba ve ilel hayrati külliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ya Kerim. Ya İlahel alemin ve ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Şu mübarek gecede sevgili Peygamberimizin mevlidi vesilesiyle okunmuş olan hatmi şerifleri ve bu vesileyle ilaveten Yasin-i şerifleri, tebarekeleri, cevşen, cevşenleri, getirilen salavatları bütününü dergâh hizmetinde makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizleri Kur'an'ın nurlu yolundan ayırma. Bu dünyamızı da ahiretimizi de Kur'an'ın nuruyla nurlandır. İki cihanda aziz eyle. Lütfunla, kereminle okunan yedi bin kadar hatimden ve bu gece vesilesiyle yaptığımız bütün ibadetlerden takdir buyurduğun sevabı evvela sevgili Peygamber Efendimizin mübarek ruhu saadetlerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. O yüce Peygambere layık ümmet eyle, şefaatine cümlemizi mazhar kıl ya Rabbi. Doğduğunda ümmeti, ümmeti diyen, Miraç'ta ümmetini dileyen, mahşerde herkes nefsi, nefsi derken yine ümmeti, ümmeti diyerek en kutsi bir fedakarlıkla ve şefaatiyle ümmetinin imdadına koşacak olan sevgili Peygamberimize layık ümmet olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, yine takdir buyurduğun sevabı, Adem Aleyhisselam'dan beri gelmiş geçmiş yolunun yolcusu olan başta enbiya, evliya, asfiya, şüheda olarak KUR'AN-I Kerim'i elden ele dilden dile bize ulaştıran bütün meşayih ve ulemanın katındaki derecelerine göre ayrı ayrı ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesini cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizlere iman Kur'an hakikatlerini ders veren başta Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi ve ahirete göçmüş talebelerinin ruhlarına, şehitlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Onların hizmet ettiği, yürüdükleri yolda ömrümüzün sonuna kadar sırat-ı müstakim dairesinde ihlasla hizmet ederek yürümeyi, istihdam olmayı bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, şu anda el açıp duamıza amin diyen, belki uyuyakalmış, hatimlere iştirak etmiş ama şu anda duamıza iştirak edemeyen bütün izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin ahirete göçmüş bir cümle yakınlarının ruhlarına da hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Televizyonumuzun, radyomuzun kuruluşundan bugüne gelmesine kadar maddi manevi emeği geçen bütün kardeşlerimizin ahirete göçmüş yakınlarının da ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle, taksiratlarını affeyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle, kabirlerini cennet bahçelerinden birer bahçe eyle ya Rabbi. Bizlere de son nefesimizde imanı kamil ve hüsnü hatime nasip eyle ya Rabbi. Hayatımızı da ölümümüzü de hayırlı hizmetlere vesile kıl ya Rabbi. Hepimize hayırlı ömürler, hayırlı ölümler ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bize elçi olarak gönderdiğin ve şu anda mevlidini, doğumunu hatırladığımız sevgili Peygamberimize Kur'an-ı Hakim'de فَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ buyuruyorsun. Yani kullarım beni sana sorarlarsa de ki ben yakınım, dua edenin duasını işitirim buyuruyorsun. Ya İlahel Alemin, sen bize yakın olduğun gibi bizleri de sana yakın eyle. Sana yakın olanlara yakın, sana dost olanlara dost eyle. Sevgi ve dostluklarımızın senin sevgini ve dostluğunu artıracak şekilde olmasını nasip eyle. Ya Rabbi, gözlerimizi senin sanatını hayranlıkla seyreden gözler eyle. Dillerimizi senin zikrinle tatlanan diller eyle. Kalplerimizi senin sevgiyle, sevginle dolu kalpler eyle.
Ya Rabbi, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmayı, Resul-i Ekrem'in ahlak-ı hamidesini örnek almayı bizlere nasip eyle ve sünnet-i seniyesinin ittibaından hepimizin hissesini ziyade eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, kalp katılığından, gafletten, dalaletten, zilletten, küfürden, fısktan, nankörlükten, kibirden, gururdan, riya ve gösterişten bizi koru ya Rabbi. Güç yetiremeyeceğimiz bela, fitne ve musibetlerle bizi imtihan eyleme ya Rabbi. Kafalarımızdan durgunluğu, kalplerimizden yorgunluğu, ruhlarımızdan kırgınlıkları kaldır. Şu mübarek zamanlarda dağılan kısmetten nasibimizi bol ver ya Rabbi. Üzüntülerimizi sürura, hayatın zorluklarını bizim için kolaylığa çevirerek bizi feraha eriştir ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, sen bütün kemal sıfatlarla muttasıf, tam bizim istediğimiz gibi bir Rab'sın, Rabbul Alemin'sin. Biz de tehallaku bi ahlakillah sırrına mazhar olarak tam senin istediğin gibi bir kul olmayı diliyoruz. Bizi buna muvaffak eyle ya Rabbi. Kem gözlerden, kötü bakışlardan, hain düşüncelerden bizi, radyo ve televizyonumuzu koru. Daha büyük ve daha faydalı hizmetlerde istihdam eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senin rızan için çalışan bütün müesseseleri payidar eyle. Birlik ve beraberlik içinde semeredar hizmetler vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Şu aldanış yurdundan kalben çekilip ebedilik yurduna yönelmeyi, fırsat kaçıp gitmeden ölüm ve sonrasına hazırlanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kalplerin sevgilisi olan sevgili Peygamberimizin doğumunu hatırladığımız şu mübarek gece vesilesiyle sevgini bize daha çok duyur, aşkınla bizi daha çok doyur, kudret ve azametini bize daha çok hissettir ya Rabbi. Şefkat ve merhametinle bizi kuşat, inayet ve rahmetini üzerimizde daim kıl ya Rabbi. Kulun olmanın ve sana intisabın onuruyla bizi yaşat. Şu dünyada senin misafirin olmanın, cennetine namzet olmanın sevinciyle dünyamızı da cennete çevir ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, biz sadece senin kulun olmak istiyoruz. Bunun için sana söz veriyoruz. Elest bezmindeki sözümüze sadık kalabilmemiz için senden yardım diliyoruz. Ahir zamanın şu kaygan zemininde ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. İnsi ve cinni şeytanların şerlerinden bizi ve neslimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ey kapısından kimsenin mahrum olarak dönmediği Rabbimiz, İslam aleminde senin yardımını bekleyenler var. İşinden, eşinden, yavrularından ayrılan, sevdiği şeyleri kaybetmekle imtihan ettiğin çaresiz kullar var. Hayata ağırlaşan hastalar, yaşlılar var.
Maddi ve manevi sıkıntı içinde olanlar var. Büyük bir manevi buhran içinde çırpınan gençler var. Ya Rabbi sen çaresizlerin çaresi, kimsesizlerin kimsesisin. Kimin neye muhtaç olduğunu ve neyin hakkımızda hayırlı olacağını en iyi bilensin. Rahmetinle imdadımıza yetiş. Bize sevginden kase kase şerbetler sun. İştiyakınla gönüllerimizi coştur. Arzu ve isteklerimizde bize inkisar yaşatma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, emrettiğin şekilde zikir ve tefekkürle, büyük cihad ile, ölmeden önce ölmek, hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekmekle, içinde bulunduğumuz durumdan daha iyi durumlara hicret etmekle bizi şuurlandır ya Rabbi. Emanetin ağır yükünü taşımakla, taşımakta güçlük çekenlere, ışık tutulmadığı için mütehayyir kalıp kurtuluş yolunu bulamayanlara, çeşit çeşit aldatmalarla dünyaya kurban edilmiş bir nesle yardımcı olabilmemiz için bize güç, fırsat ve imkan bahşeyle ya Rabbi. Güneş gibi parlak, cennet gibi güzel ve saadet-i ebediye gibi şirin bu iman ve Kur'an hizmetinde bizi daim ve muvaffak eyle ya Rabbi. Bu davaya gönül vermiş, hayatın gayesini dine, İslam'a hizmet bilmiş, senin yoluna kendini adamış bütün kardeşlerimize aşk, şevk, gayret, sadakat ve samimiyet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İslam alemi olarak zillete düştük, sıkıntılara düçar olduk, yanlış yollara saptık. Sana layık kul, Habibine layık ümmet olamadık. Bunun için boynumuz bükük ve bunun için her zamankinden daha mahcup bir halde kapına geldik. Sen bizlere yardım eyle, sıkıntılarımızı bertaraf eyle, yüzümüzü güldürecek fereçler ihsan eyle, mümin olmanın onurunu bize yeniden bahşeyle ya Rabbi. KUR'AN-I Kerim'inde inanıyorsanız siz üstünsünüz buyuruyor. İman edip salih amel işleyenlere altından ırmaklar akan cennetler vaat ediyorsun. Allah'ım bizi emrolunduğumuz gibi dosdoğru yaşamaya ve vaat ettiğin nimetlere ulaşmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Hem ülkemizi hem de bütün İslam dünyasını maruz kaldığımız ve maruz kalabileceğimiz muhtemel sıkıntılardan kurtar ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ülkemiz ve alemi İslam üzerinde oynanan, oynanan oyunları boşa çıkar ya Rabbi. Milleti İslamiye'nin geleceğini karartmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin vaadini bir kez daha tahakkuk ettir ya Rabbi.
Peygamberimizin doğumunu hatırladığımız şu mübarek gecede senin rahmetinden manevi yeni doğumlar, yeni fereçler niyaz ediyoruz. Şer gibi görünen hadiselerden nice hayırlar halk edeceğini umuyoruz. Ümitlerimizi boşa çıkarma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, vazifemizin haricindeki gereksiz meşguliyetlerle hizmetlerimizin güvenilirliğine halel getirmekten bizi koru ya Rabbi. Dünyevi makamların çok üzerindeki Kur'an talebeliği makamının senin katındaki onurlu yerinden sukut edip zelil bir duruma düşmekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bize örnek gösterdiğin peygamberi ahlakın en önemli veçi olan güvenilirliğimizin sarsılmasından bizi ve bütün hizmet erbabını hıfz eyle ya Rabbi. Hazreti Adem ve Havva gibi Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin diyerek affına sığınmayı, hatalarımızı görmeyi, hatalarımızda ısrar edenlerden olmamayı, hatta hatalarını savunan şeytani sıfatlardan beri olmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Başkalarının eksikliklerine odaklanıp kendi eksikliğimize kör olmaktan sana sığınıyoruz. Müslüman kardeşlerimizin bazı hataları yüzünden hiç iyi tarafları yokmuşçasına insafsızca onlara cephe almaktan, koyduğun sınırları aşıp zulme düşmekten de sana iltica ediyoruz. Rabbimiz hepimize itidal, basiret, sükunet ve feraset ihsan eyle ya Rabbi. Fitne ateşine odun atanlardan değil, o ateşi söndürmeye çalışanlardan ve bu vesileyle arınanlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Senin dinine perde olmaktan bizi koru. Onun güzelliklerini yansıtan parlak bir ayna olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hüküm verirken işin içine nefsimizi karıştırmamayı, el hubbu lillah vel buğdu fillah vel hukmu lillah olan desatir-i aliyeyi düsturu hareket ederek nifak ve şikaka meydan vermemeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Birini sevmemizin yahut birine kızmamızın bizim için adaletten ayrılma sebebi olmamasını, hakkın hatırını hep âli tutanlardan olmayı lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım, bizler öğrendik ki, senin lütfunla öğrendik ki mümin, mümin kardeşini sever ve sevmeli. Fenalığı için yalnızca acır, tahakkümle değil lütufla ıslahına çalışır. Bu prensiplerden şaşmamayı, kendi günahlarımız gibi kardeşlerimizin günahları için de ıstırap duyabilecek yüce bir ruh olgunluğunu bize ihsan eyle ya Rabbi. İtiraf ediyoruz ki hepimiz günahkar olduk. Dillerimizi tutamadık.
Olur olmaz ileri geri konuştuk, gıybet yaptık. Bizim hatalarımıza bakıp dinden soğuyan insanların veballerini yüklendik. Bu vebalden nasıl kurtulacağımızı da bilemiyoruz. Sen bizlere yollarını göster ya Rabbi. Ya Rabbes semavati vel aradin, Ya Halik ve Ya Halik külli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Kur'an nurlarına musahhar eyle. Bize ve ihvanımıza imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı ve demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cin ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi kalpleri ve akılları Kur'an hakikatlarına musahhar kıl ya Rabbi. Bizi ve şu anda duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabı ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ya Rabbi ve cennetül firdevs'te mesut kıl ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bütün bu dualarımızla birlikte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dualarında senden ne istemişse hakkımızda hayırlı olacak şekilde biz de onları istiyoruz. Bize dua öğretişin ve aciz karanlığında kaldığımızda dua kandiliyle etrafımızı aydınlatışın hürmetine bütün dualarımızı en güzel şekilde sana sevimli dostlarından kabul buyurduğun dualara ilhak ederek bizden de kabul buyur ya Rabbi. Sevmişiz seni ezelden, geçmişiz bin bir güzelden, ey yeri göğü düzelten, sana geldik affet bizi. Cihan dolu yapı yapı, zatınızın bütün tapu, başka yok çalacak kapı, sana geldik affet bizi. Kurulmuş köşkler saraylar, döner güneş yıldız aylar, mülkündür sonsuz uzaylar, sana geldik affet bizi. İmzanı taşır zerreler, emrinde gezer küreler, mücrimiz milyon kereler, sana geldik affet bizi. Bir gün açılacak perde, halimiz nice olur mahşerde, zaman mekansız her yerde, sana geldik affet bizi. Safa bulunur zahmette, kainat dolu rahmetle, şefaat kâni Ahmet'le, sana geldik affet bizi.
Allahümme salli ala sahibil miraç ve ma zâgal basar seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in min evvelid dünya ila ahiril mahşer. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Rabbena efriğ aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ah ve erinel batile batilen verzukna içtinabeh. Allahümme erzukna hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni fa'fu anna ya Rahim. Allahümme a'nina bil iftikari ileyk ve la tufkirna bil istinai ank. Allahümme ec'alna min ehlis saadeti ve selameti vel Kur'an vel iman. Rabbi zidni ilmen ve elhikni bis salihin. Ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.